Ben yine gitar çalmaya çalışıyorum. Ama lanet olsun, olmasın. Yapamıyorum. Şarkı söyleyip akora basıp akorda ritim tutmak E M ve D var, tamam mı? E, D de böyle. Tutuşu bu. Ama ben D'ye çalışmadım. Ben D M'ye, yani şuna çalıştım. O yüzden hani elim buna gidiyor. Ben de aralarındaki ses farkının çok olmadığına kanaat getirerek E M ve D M şeklinde çalıyorum. Zaten çalamadığım için çok da önemli değil yani neye bastım. Sen, bak basamadım, basamıyorum. Bu arada ojeli de çok uyumlu gitarım. Geceler boyu sesine uyandım. Sen sandım ellere uzandım. Sana değil kendime kızardım ben. Sen giderken. Asla olmuyor. Olmuyor. Bu şarkı iptal. İptal. Yapmıyorum bu şarkıyı. Kolunu boynuma sev kardeşim. Canım fe... Oha. Nazar değmesin maşallah deyin. Ama bakmadan A M'den D M'ye geçtim. Bir ışık var da işte. Lady Gaga, Shallow, Love Me Do. Oh my god. Bunlar ne biçim şarkılar böyle? This one goes out the one I left behind. A simple prop to occupy my time. Ama D, A, M, C var. C'yi bilmiyorum. Simple prop to occupy my time. Simple trouble, no one else and I care. Böyle.
Şimdi Ceyla geldi ve my friend Ceyla'ya görüşmeye gidiyorum. <laughs> Bir şey adam bana bakayım. Ay çok özlemişim Ceyla'yı. Bu da burada not izlerken görürsünüz. Zaten çok özlediğimi söylüyordum da. Bu da şey olsun. Arkadaşım. Çok özlemişim. Ama sanki hep görüşüyormuşuz gibi.
Canım. Çünkü biz normalde de görüştüğümüzde bu kadar uzun süreli görüşüyoruz ya.
Evet.
<laughs> Çok bir şey değişmiyordu ya. Sanki Bursa'dan değil de...
Ay pardon, çok pardon.
Bak Bursa'dan değil de sanki Kemalpaşa'dan gelmişim gibiydi.
Evet çünkü ben yalnız çantamı şey koluna taktım. <laughs> Zaten biz normalde de görüşmüyoruz. Yazın bile bir kere görüşebildik yani.
Evet.
O yüzden aşırı anormal gelmedi ama özlemişim. Bacım. Bacım. Bacım.
Bacım.
Seninle hep böyle kısa videolar çekiyoruz. Bu da öyle bir şey olacak.
Şu yokuş videosu gibi mi? Buradan şimdi düşsek ölsek diye.
Evet. <laughs> Evet, sonra ablamın çok ölmek bahsetmişsiniz diye kızdığı video. <laughs> Araba bizi ezmeye geliyor.
Evet, Hani ölmeliyim TikTok'ta ölmemiz gerekiyor.
Hayır.
Gibi beğensinler.
Hazal'la buluşacağız, oturacağız. Yani doğum gününü kutlayacağız. Wink wink wink.
Wow.
Hazal'ın hiçbir şeyden haberi yok.
Biz oradan mı geçeceğiz şimdi?
Diyeceğiz.
Bak bir oraya.
<laughs> Bir tane yok. Bize de bir kahve ısmarlasınlar.
Bence de oradan geç. <laughs> Geçerken şöyle bir kahve alır gideriz.
Karşıya geçelim. Yaya çizgisinden karşıya.
Çocuk ne dedi?
Evet, sonra görüşürüz.
Tamam.
Evet. Hazal'ın doğum gününü kutladık.
Bay bay.
Benim arkadaşım bir
Hayalet ekrandan gözükmüyor ya kanka.
sus. İllegal, illegal mi olacak? Legal olacak yakında.
Durun anlatıyorum hemen. Sonra ben bunu engellerim, tamam mı?
Ne diyor? <laughs> Biz çıktık. Hava bozdu.
Evet, çok kötü.
Sanki yağmur yağacak gibi. İnşallah da yağmaz. Evet.
Üşümüyor musunuz?
Ben o
Üşüyorum.
Ben bu işte bak ben bunun için mont giydim.
yüzden atkı aldım işte.
Ama yine üşüyorum.
Ver o zaman.
Ben hemen bir
Hazal'ın zaten şeyi var. Yüzde beş kesim. Dünyada yüzde beşte bulunan hastalığı var.
Ha, evet.
Ne o?
Raynaud fenomeni.
<laughs> Ne o kanka?
Elleri buz kes, şey beyazlıyor.
Beyazlıyor vücudun. Kan akışı gidiyor.
Soğuk kırıyor.
Düzeltmezsen, düzeltmezsen lütfen.
Lütfen. <laughs>
Heyecanlandım.
<laughs>
Ama ciddi bir konuşma yapıyorum.
Evet, ciddi bir konuşma.
Tamam, çok özür dilerim.
Parmağımı kesebilirler yani. Dua edin her gece yatmadan önce Hazal'ın bugün ayağına bir şey olmasın.
Hayır. Hazal'a sürpriz yapmaya geldik. Kapı kapalı, annesine yazma. Her şeyi aldık. Şimdi sürpriz yapacağız ama kapılar kapalı. Biz girip içeri hazırlık yapacağız sonra. Umarım annesi evdedir. Eve gelecek mi? Dur dur şimdi. Bekle dur. Ses diyeceğim. Böyle gel.
İyi ki doğdun Hazal. İyi ki doğdun Hazal. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
Mutlu yıllar sana. Ya, teşekkürler. Hemen. Ay.
Biz girdik, kapı kapalı. Dış kapı.
Ha.
Annene yazdık.
Annem işbirlikçimiz aslında.
Ha. Ben de diyorum bu.
Annem geçen haftadan beri biliyor.
Evet. Oha, annem bana söyle. <laughs> Siz nereden yazdınız anneme?
Evet. Aradı.
Ha, aradın mı?
Aradım. Numarası bende mi?
Biz hatta şey diyoruz, Hazal'ın kütüphaneye gittiği günler hangi gün?
Teşekkür ediyorum. Şurayı da şuraya ekliyoruz.
İkizlere bir mesaj veriyorum. Size yazdık, arayacaktık.
Evet, normalde onlar da arayacaktı görüntülü.
Hı.
Ama açmadılar. Son benim te- telefonum nerede diyecektim orada.
Ya sürekli telefonunu
Yine.
Ben
soruyorsun.
Sen hala B on iki şeylerin dolmamış bence.
<laughs> daha aylıklar aylıklar devam ediyor.
Git bir tane daha aşırı yani yenile. Şimdi bak, asıl detaya giriyorum.
Evet. Giriyor asıl detaya, bekliyoruz.
Lütfen.
Oo, bir şey diyeyim mi?
Bunlarla hemen giyip çıkmam gerekiyor.
Tamamlandın. Tamamlandı şu an.
Nereye çekiyor Can sen?
Sana ne?
Senin taklidini yapıyor olabilir.
Küpelerin çok güzel.
Teşekkürler.
Spider-Man.
Giymeden sökmüyorum. Merhaba, ben Hazal.
Bu kız doğdu. Daha doğmadı.
Daha doğmadım.
De bu videoyu beraber izleyeceğiz ileride.
Evet, elli yaşında kediler.
Ya elli yaşında ne? O belki on yıl sonra.
Ay, kedili ev.
O kedi sevmiyor.
Hayır.
Köpekli ev.
Evet, kedili. Biz odamıza kedi alıyoruz.
Evet, kuş da.
Odanıza kedi alıyorsunuz.
Evet.
Kabul etmiyorum öyle bir şey.
Yıllar sonra.
Odamıza.
Hemen değil.
Odanızdan çıkıp benim odama gelirse ne olacak?
Ya sen kedi nasıl
Sen neden istemiyorsun?
Ben evde evde genel olarak hayvan sevmiyorum ben.
sevmezsin şu an? Ben şok.
Sen git o zaman.
Seveceksin.
Kedinin tüyü var bir kere, ben tüylü şeyleri.
Ya sen tam annemsin.
Evet. Ya, onun
Annem sana da geçirmiş o huylarını.
bahçeli evim olsun, her şey olsun.
Ben de büyümedim kedili.
Zaten öğrencim de az ya alamayız.
Öğrenci evine almayız yıllar sonra. Biz yine aynı evde kalacağımız için.
Evet.
<laughs> Lütfen.
<laughs> Ama o kesin yani.
<laughs> O kesin, o kesin de yani.
Kalacağımız kesin.
Bir de
Siz hazır olun yani.
Mutfakta oturup yapacağız.
O kesin, biz biliyoruz zaten.
bir de
Hı?
Beyza annesi geldi, dedi ki siz zaten yurtta kalıyorsunuz.
Ay dedi ki seneye de inşallah siz aynı yurtta
<laughs> Yurtta kalıyorsunuz.
Evde evet, altını çizdi yurdun.
kalırsınız üçünüz dedi.
Ama evde kalıyoruz bakın.
Yurtta kalın.
Lütfen.
İhtimal bak bir, bir büyük ihtimal.
Nereye çekiyorsun diyor. Sen sen çekme. <laughs> Şunu, sen çekme, sen çekme. <laughs> Şuraya çekiyorum. Büyük ihtimal.
Yıl iki bin yirmi beş.
Demedik mi?
Dostlarımla birlikte Huzur.
Huzur.
Huzurun tam kendisi.
Hashtag çay keyfi.
Hashtag arkadaşlarla.
Hashtag Herkes T B T.
T B T en önemlisi. Bu kadar.
Büyük ihtimal sene eğer evimiz olursa ya da iki sene sonra bile taşıyacak bu dizi bence devam edecek ve biz de evimizde beraber Evet, çay içerek.
Evet. Oo. Makarna salatası yiyerek. Oo. Lütfen.
Şu an yaşıyorsun zaten.
Evet. O zaman anlamlı bir söz söyle.
Bugün bugündür, dün dündür. Nereye dönersen dön götür. <laughs>
Ben söyleyemem. Aklıma gelmiyor ki ben.
Bu da bir anlamlı sözdü bu arada.
Ben söyleyemem.
Bunu söyleyemiyoruz mesela.
Yine buraya çekmek
<laughs> Sana kamera dersi vereceğiz. Yok, bu kızda yok. Bir video var.
Bugün de Hazal'ın doğum günü.
Bak. He, Hazal <laughs> konuşamam.
Bugün için beni çek. Bugün için yani on iki Kasım iki bin yirmi beşte biz Hazal'ın doğum gününü kutlarken ben evin kapısında
on üç.
on üç Kasım bugün Beyza.
on üç Kasım iki bin yirmi beşte ben ev
Cahil.
Bugün Perşembe.
kutlarken çekmişim videoyu. O videoda böyleli. Yani biliyorsundur zaten.
Kim biliyor?
Kendim biliyorum.
İzleyenler.
<laughs> Yani böyle çekmiş, tamam mı? Yani ben dedim ki böyle çek ya da böyle çek. Beyza ben ikisini ortalamış. <laughs> Şöyle çekmiş. <laughs> Hani ya böyle ya böyle çek dedim. Dedim seni kırmayayım Can, dedim şöyle çekmiş. Bu arada seneye ya birbirimizin doğum gününü birlikte kutlayacağız ya da kutlamayacağız.
He. Haklı olursak.
Hepimiz farklı bir yerde olursak bu son doğum günü kutlayışlarımız. Birbirimize hediye bile zar nasıl alalım ki, hediye bile alamayacağız.
Aga. Kargo diyeceğim ben.
Evet. Herkes evini, <laughs> herkes taşından itibaren kaldığı yerin konumunu atıyor,
Evet, kargo. Herkes tek tek.
Adresini veriyor.
adresini. <laughs> O sorumlu.
I've been thinking about myself today, thinking how have I changed, and how I really don't care if you are here or if you don't stay. And now I'm feeling those winter blues, but I don't wanna cry. 'Cause all we ever do is laugh it off, and I'm sick and I don't know why. Do you remember that night?
Aa, reklam. İçim kaşar. Uzak şehir içinde ağladım ya. Ya uzak şehirde ilk defa ağladım galiba.
Sosyal sorumluluk projesini konuşmaya başladı.
<laughs> İki de olabilir, emin değilim. Boran yat uyu tekrardan ya da öl.
Ben canımı sıkma, ne dedim konuş.
Uf.
Merhabalar. Ve ben gördüğünüz üzere yine masa başındayım. Masa başında olmadığım bir gün var mı? Yok. <laughs> Yaklaşık iki senedir masadayım. Bu arada. Şimdi ders yapıyorum. Ben Trabzon'dayım. Yaklaşık iki haftadır. Normalde iki gündür ders çalışmaya kafeye gitmeye çalışıyorum. Ama dün birkaç sebepten dolayı kendimle alakalı gidemedim. Sonra bugün gidecektim. Bugün de yine gidesim geldi. <laughs> Şimdi ders çalışacağım. Ee, ne çalışacağım diye sorarsanız coğrafya çalışacağım, video izleyeceğim. Ve bugün Celal'le görüntülü konuşacağız. O yüzden <laughs> derslerimi erkenden bitirmem gerek. Çünkü Celal kızıyor sonra. Niye konuşmuyor, konuşmuyorsun diye. Geçen hafta sonu konuşacaktık. Ben dedim ki bak Ceyla bana trip atıyor sonra. Dedim ki hafta sonu akşamleyin müsait olmayabilirim. Belli değil dedim. Ee, ben sana haber vereceğim. Olmadı hafta içi konuşuruz dedim. Sonra dün bana yazdı, diyor ki Cansel hafta sonu beni niye aramadın? Ceyla. Ben seni hafta sonu arayacağım mı dedim. Dün konuşacaktık. Dün uzak şehir olduğu için dedi senin dizin var, git dizini izle dedi. Bugün akşam konuşacağız. Neyse ne kadar konuştum. Ne kadar konuştum? üç dakika. Efkarım kara bulut karşıda. Bu arada şey varmış. <laughs> Taşıyacak bu deniz e, oyuncu arıyormuş. Tecrübeli tecrübesiz. Ben tecrübesizim. Beni alır mısınız? Ben Trabzon'dayım. Aşırı başvurasım geldi. Ama öyle bir şey yapmam. Çünkü oyunculuğum yok yani. Ne yapacağım? Bağa bak. Fırtınacık mu diyeyim. Ve beni kime alırlar? Ben fırtınalarla olmak istemem. Ben Koçariler tarafındayım. Ben Koçariyim, tamam mı? Bana bak fırtınacık. Çakma mafya. <laughs> Herkes birbirine bir şey diyor. Esme esme da. Koçari geber da. Benim teorim ne biliyor musunuz? Anladınız? Bence taşıyacak bu denizin sonunda Adil ölmeli. Neden? Çünkü manifest. Esme esme da Koçari geber da dediği için kırk kere demiştir zaten o da. Sonunda ne olacak? Koçari geber da ölecek işte. Bakalım gerçekleşecek mi?
Do you remember that night we met? I thought you looked so fine. I guess we have to agree to disagree for this one last time. Pretty weird that day when we did not exchange our hellos.
Ben yine bir apartmanda video açıyorum. Bugün dışarı çıkıyoruz. Burada fark ettiyseniz e, lens taktım bugün. Bir allığım az olmuş bak, hiç yok. Neyse şimdi Yağmur geldi İstanbul'dan. Ben, Yağmur, Hazal, Beyza buluşacağız. Şimdi Yağmur aşağıdan onun yanına gidiyorum. Oh my god, Yağmur. Ay allığım çok az olmuş bak, sinirlendim kendime şu an. Yağmur gelmiş. Yağmur üniversiteli kız, üniversiteli kız.
Damla da telefonları
Hoş geldin bacım. <laughs> Damla merhabalar.
Merhaba.
<laughs> Tamam üzülme, sen de geleceksin. <laughs> Nasılsın Damlacığım? Üzgün müsün biraz? Hüzünlü müsün?
Yo.
Kapat o zaman. <laughs> Çabuk kapat. Sen?
Gözlük takmıyorsun.
Evet, lens takıyorum. Biraz allığımı az sürmüşüm ama.
Lenslenmişiz. Benim allığım kırıldı. Allık kullanamıyorum şu an.
Sen allık mı kullanıyorsun?
Evet.
Beni niye duymuyorsun?
<laughs> Evet, lens takıyorum canım. Dedim bugün kızmasınlar, lens takayım.
Merak ettim.
Nereden fark ettin?
Merak ettim.
Ha.
Ha.
<laughs> Görürsün vlogda. Selam söyle, selam.
Mikro videoya selam.
Merhaba. Ay Can senin kanalı.
<laughs> Daha da sesli konuşuyor.
Ay yok yok.
Evet. Bir şey anlatıyor bunlar.
Öyle.
Çok da yorulmadım ama yoruldum. Arkadaşlar sonunda oturduk. Saat altı. Biz dört buçukta buluştuk.
İki mekan değiştirdik.
Evet.
Üçüncündeyiz şu anda.
Hiçbirinde yemek yoktu. Ve bunlar yemek yemek istiyordu. Neyse şimdi oturuyoruz. Müzikten duymuyor olabilirsiniz.
Ne oldu? Hayır.
Ha.
Adam söyledi ya hani yapar mısınız video diye.
O ben ondan önce almıştım.
Senin tırnakların ne güzel.
Buna bak ya.
Anne bir şey alıyor diye saçma
Benim uza, uzayınca da böyle durmuyor.
saçma şeyler alıyor.
Çok istiyorum.
Böyle normal vlog kamerası
Yani böyle hani yüzüklü eller için istiyorum ama yüzük bana yakışmıyor.
Bence şimdi
Bildiğin. Mesela bir tane mi?
Ben şey var ya böyle saksıları
Alacak mı? <laughs> Girerse çıkmayacak diye çok korkuyorum.
Geçen şey
Onun açılması olmadığı için
Baksana.
biz bana hiç yüzük yakışmıyor.
Bana da yakışmıyor bence.
Bu ne? Ne kadar kısa duruyor.
Ben yüzük parmağıma takarım.
Benim ellerim küçük olduğu için.
o kadar ince mi uzamaya da bir yerde mesela kırıldığı zaman
Merhaba. Bir aşkı getirebilir. Ne söyleyeyim? O alın gitmedi mi? Hangi marka var? <laughs> Nasıl gitmez?
Bir tane alık saati var. Çok memnunum. Kırdım.
Çok istiyorum.
Size göstereyim ona kırdım.
Yok yine. Beni yalın konserine götürür müsünüz?
Ne?
Bakayım. Aa, bir dahaki videoda Yağmur'a el sallayacağım dedim. Yağmur sen buradasın.
Evet, bir sonraki, bir sonraki video bana.
Damlaya yine. Yağmur. <laughs>
Yağmur gidince izleyecek Editleyemez çünkü bunun editi yavaş.
Evet, o yüzden. Editi yavaş da editlemiyor direkt.
Aa, hemen.
Yani Yağmur senin de uzak şehir olduğu gün beni çağırman.
Ama ben mikrofon getiriyorum. Uzak şehir mi var bugün?
Evet, ben şimdi siz,
Ve
Ya
siz konuşurken şu uzak şehir izleyeyim de gör.
dergi oldu.
YouTube'dan izle işte.
Derbi var.
Ne dersin?
Parfümü mü değişti?
Bir. Evet.
Fark ettim.
İki tane farklı aldım.
Daha gerçi açamadım.
Bu, bu Ceyla'nın parfümüymüş, sonradan fark ettim.
Hmm. O şey mi? Herkesin o beğen, bizim çok beğendiğimiz parfüm var mı?
Peki buramı çizme ha bencecik.
Aa evet ha.
Ben sonradan fark ettim. Aldıktan sonra yani. Ceylan kokuyor.
Ben de değiştireceğim ama bitmesini bekliyorum. O yurttan kovuldum.
Yo. Nasıl kovuldun?
Bak.
Nasıl, devamsızlık mı yaptın?
Evet. Diyor ki izinsiz ve mazeretsiz olarak üst üste iki gün yurda giriş yapmadığınız tespit edildi. Yurttan çıkarma cezası uygulanacaktır dediler bana.
E nerede kalacaksın?
Sonra ben gittim aradım. Ya bana dilekçe verdim.
O izin alınıyor mu?
Dilekçe verince izin almadım. Meğersem dilekçe versen de şey yapsan da izin alman gerekiyormuş. Dedim atıldım mı peki cidden? Çünkü yani atıldınız diyor bana.
Ama bir uyarı alman lazım.
Sonra kadın bana dedi ki normalde atılmanız gerekiyor ama biz taviz gösteriyoruz dedi.
E bir zahmet uyarı
Herkes öyle
Sağ olun.
yapmak.
Allah da razı olsun yani.
yapsaydık dedi bana. Ben
Yağmur'un annesi bize poğaça hamuru yapmış, Yağmur da fırına vermiş mi?
Mesaj mı atıyorsun ya? Uygulama mı var? O açan mı?
Öyle mi?
Hayır, direkt annem pişirdi. kırk beş hakkın var.
O zaman ben kız kıza çekmek istiyorum.
Kadın bana dedi ki bir de yazın bile şey yapmak istiyorum.
Kızım bir konu bitmedi.
Ne?
Sen de elli beş tane şey dedin. Şuraya gidiyor, aklına bir şey geliyor, tekrardan buraya geri geliyor.
Kadın...
Çok özlemişsin gibi bak. Çok özlemişsin gibi bak. Bu mu öyle bakışın?
Durmayınca bari.
Sen boş ver. Videoda izlersin. Videoda izlersin.
Hi.
Seversin sevmez, çaresizim.
Çaresiz.
O kadar ortada kestim ben. Whenever.
Şey, Lush Life aç.
Ya niye hareket ediyorsun?
Ha, pardon, çıktı zannettim.
Her an çıkıp. Ay. Her an.
Çıkıp mı? Ne diyecek? Her şey farklı.
Gotta get back in the groove.
Aa!
Kumanda sen de ben de beş saattir kumandayı arıyorum Cansel.
<laughs> Prime'a geçtim yanlışlıkla. Evet ya, şunu yaşamak isterdim.
Sarılara biteriz. Harbi sarımız bir dakika dur bir dakika çok çok
Kim gözükmüyor?
Yeni damak ezme.
Sarı sarışınla esmer.
Yoğun Antep fıstığı lezzetiyle eşsiz ve efsane.
Kumral.
Geçme sınırını çizecek. Önce ritmini bilecek, bilecek. Durma sınırını çizecek.
Adil Koçari mi yoksa?
Oh nenni koçari, koçari kimin yarı? Oh nenni koçari, koçari benim yarım. Yaylalar sıra sıra.
Oh nenni koçari, haydi koçari.
Oh nenni koçari, koçari kimin yarı? Oh nenni koçari, koçari. Attention, don't you see baby, this is perfection.
And when you walk up on the dance floor, nobody can ignore the way you move your body, girl. And everything's so unexpected, the way you right and left it. So you can keep on shaking it. And wanna speak Spanish, como se llama? Bonita, Picasa.
Go mad, so be wise and keep on reading the signs. Now you know my hips don't lie, and I'm starting to feel you, boy.
Belki sevgilindeysen söyle kumralım, içim sızlamaz mı?
Hadi sen de söyle aşka geldi böyle deli delice. Ateşin içinde yanmıyorsa sevda neyine?
Oğlum gözüm mor. Hastalandığım çok belli.
Gidiyoruz. Görüşürüz.
Bye bye. Ben de ha ben de son videomu diyecektim değil, daha görüşeceğiz.
Evet. Bugünkü gün güzel.
Bugünkü gün güzeldi.
Bugünkü gün. Hadi gidiyoruz artık.
Hangisi benim botum? Sen hangi botunu getirdin? Bot mu getirmedin?
Bıcım bıcım.
Ya.
Ne?
And I don't care if I got much.
Demin gördüğünüz zaten ben kütüphanedeydim. Ders çalıştım. Kökünüm nasıl sönmüş neyse. Beyza Hanım'a gidiyoruz. Bize tiramisu yaptı galiba. Yapmış olması gerek yani. Ne yapacağım? Çekemeyeceğim galiba.
Adam niye bana bakıyor?
O adam gitti, şu an rahatça konuşabilirim. Aşırı sinir oldum. Geldi baktı ama herkes girip çıktığı için şu an çok utanıyorum. Neyse Beyza'yı bekliyorum. Öyle yani konuşacak bir şey yok. Bu kadar. Hala gelmedi. Aa, ışıklar yandı.
Bak ben çekince çekmeye başladı. Linç ederim seni.
Bilmiyorum.
Şimdi biz Beyza'ya geldik. Beyza sonra bize barbun koy.
Barbun.
Barbunya. Beyza bize ne yapacak?
Tiramisu.
Yaptı.
Sigara böreği.
Sigara böreği yapacak. Öyle.
Ve sigara böreğin ismi artık sigara böreği değil, parmak börek.
Niye?
Kim dedi?
Kim koydu?
Öyle değil mi? Parmak börek değil mi? Yoksa çubuk börek mi?
Kim koydu onu? Hazal da dedi ki Cansel hiç şey yapmıyorsun. An çekmiyorsun. Hep durum güncellemesi yapıyorsun dedi.
Katılıyorum.
Katılıyorum.
Şu an boş oturuyoruz.
Boş.
Linç yedim arkadaşlar.
Evet.
Hı?
Linçledik bunu.
Ya of.
Linçlemedik seni.
Her şeyi linç olarak algılıyor. Ben
Tamam, biz en zorba da biziz, tamam mı?
Ama bir şey söyleyeyim mi?
Ha.
Bu gruptan çok Yağmur'un üstüne gidiyoruz.
Evet.
Ama sen de hep bize ters şeyler yapıyorsun ya. Niye öyle şey yapıyorsun?
Hayır, sen çünkü bak sen kimseye bir şey söylemiyorsun. Sıkıntı orada. Çünkü biz de- biz de, Biz de bir üniversiteye gidelim.
Ya dışarı çıkmadım diye linç yedim az önce.
Ama o linç değil.
Şey
Niye dışarı çıkmıyorsun? Üniversitedesin dedi. Ben olsam dışarı çıkardım dedi.
Çıkıyorum.
Tamam, bitti bu kadar. Bu kadar. <laughs> Sen de dedin.
Annem arar der kızım bir gün de yurtta durun hep çıkıyorsunuz. Bu arar
Biz görmüyoruz çıktığını.
Biz aynen bize anlatmıyorsun.
Yani çok sulu olduğu için onun dışında bence aroması güzel.
Sulu. <laughs> Kahve sevmediği Bu şey gibi bayramlarda çikolata hmm. şeker yeriz ya, kahveli şeker.
Evet.
Onun gibi.
Evet.
Evet. Kahverengi olan.
Evet evet.
Bunu istemem. Ama bu güzel.
Sağ ol beğendiğin için.
Hayır, kötü değil. Dürüst yorum yapabilir miyim?
Yap yap.
Yap yapacağım. Sen?
Altı buçuktan yedi.
Arkadaşlık olarak artı e, yarım puan verdi.
Tabii. Kusacağım. Aa evet geldi.
Ne var? Bir şey geldi. Anlamadım ne olduğunu ama yedim.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Bak açıyordu şimdi. Yok.
Yok makas.
Yes! Koy. Ya çay da şuramda ama. Sanırsın öteki dünya. Çaydanlık da şurada can. Yani elini uzatsan Otur otur.
Ama bekle arkadaşlar.
Sen niye
Kal.
Ben koyayım.
tezgah silmedin? Ne yapıyorsun?
Görmüyor.
Tamam baktım.
Bir baksana.
Dur.
Beni de beni de. Beni de.
Aa. Çıkarsan gözlüğü.
Doldurayım diye. Çok demli var.
Demli mi? İmamın abdest suyu oldu.
Tamam tamam benim.
Sen içmiyor mu?
Kimse içmiyor mu?
Ben daha içmemişim bak.
İçersin. Ben sonra içerim.
Ağladı insan.
Bu.
Ya niye
Bütün çünkü sesin çok çıkıyor.
Hayır. Ben böyle çekiyordum, Hazal <laughs> yattı.
Görmedim. Ben sesim onda çok çıkıyor bunda.
Ya Beyza'nın
Sen ne?
<laughs> Ay ben sonuna kadar sonra açtım açtım gibi önüme yattı zaten.
Ben neyse şuraya gideyim. Tamam ben böyle. Devam edeyim.
Mevsim rüzgarları ne zaman eserse o zaman hatırlarım çocukluk rüyalarım.
Evet. İki ukulele çalıyor ama gitar çok baskın çıkıyor.
Tamam sen çal.
Tamam. <laughs> Caddelerde rüzgar, aklımda aşk var. <laughs> Diyarbakırlı caddelerde rüzgar. Ben böyle çalmak istiyorum. <laughs> Anca görüyorum.
Hasan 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 Hasan.
Böyle çalıyorum.
Ya niye ceketi?
Kopamadılar.
Allah ya.
Ben giderim.
İstanbul.